Geçen hafta da vlogda söylediğim gibi o derse gitmedim. Mutluyum gitmediğim için çünkü artık bir noktada uyumam gerekiyordu. Saat şu an öğlen bir çeyrek geçiyor. Bugün evde olmayı planlıyorum ama ne planladıysam, ne düşündüysem, ne söylediysem hiçbirini yapmadım. O yüzden çok söz vermeyeyim. Burada olurum, dışarıda olurum. O yüzden hiç söz veremeyeceğim ya da kesin konuşmayacağım. Bu hafta beni neler bekliyor hiç bilmiyorum. Çünkü gerçekten hiç bir şey için kesin bir plan yok. Şunu yapalım, bunu yapalım, şu gün şunu yapalım diyebileceğim ve kendi aramızda konuştuğumuz hiçbir şey yok. O yüzden her şey sürpriz şu an bana da. Hafta sonu annem geldi. O kısımları da çok çekmedim açıkçası. Annemle çünkü alışveriş yapmakla falan meşguldük. Ve bana yeni telefon alındı. O yüzden diğer videoda da bir anda bence kalitesi artıyor vlogun görüntü kalitesi. Annem evi bir toparladı ve temizledi ki vize haftası o kadar saçmaydı ki o kadar çok hem dışarı çıktım hem ders çalıştım ve onları yetiştirdim falan derken evden de dışarı çıktım ve evde olduğum süreçte evi dağıtıp çıktım. Ve geri gelmeye de toplamadım. Hani o yüzden dağ gibi birikti bir anda her şey. Bulaşıklar, çamaşırlar ve genel dağınıklık. O yüzden bu hafta sonu annemin gelmesi mükemmel oldu. Şu an o yüzden evden çıkmak istemiyorum. Yani eve bağlandım geri bir. Of. Ama işte dediğim gibi o kadar tutarsız bir insanım ki bir anda beni bütün vlog boyunca dışarıda görebilirsiniz. Şaşırmayın. Ben de şaşırmam kendime. Bugün işte dediğim gibi planım yok ama bir süre bir akşama kadar bir yatmak istiyorum. Tabletimi alıp bir şeyler izleyip keyifli bir gün geçirmek istiyorum. En azından gündüz boyunca. Deneyeceğim. Bunu yapmayı deneyeceğim. Bizim için deneyeceğim. Şaka yapıyorum. Benim kendim için deneyeceğim. Öyle. Şimdilik görüşürüz. Hafta boyunca birlikteyiz zaten. Herkese selam. Tekrardan. Bugün hiçbir şey yapmadım. Evdeydim. Yattım ve bir şeyler izledim ve sosyal medyaya takıldım. Öyle. Hiçbir şey yapmadığım bir gün uzun zaman sonra ders çalışmak, yani verimli bir şey yapasım asla yok. Herhangi bir verim. O yüzden bugün bütün gün öyle yattım. Bugün de öyle oluversin. Ekstra bir şey yaparsam zaten şey yaparım. Evi topladım birazcık. Yarın derse falan gideceğim.
Okulum var her türlü. Hiç de gidesim yok. Çünkü vizeler bize öyle bir etki yarattı ki yani normalde bizim vize haftamızda ders işleniyordu atıyorum. Salı günü sınavın var, çarşamba yok. Ve o ders var, haftaya onun sınavı. İşliyorduk yani, bizim vize haftamız şey şeklinde ilerlemiyordu. Derssiz ilerlemiyordu ama bu sene, bu dönem rektörlükten ciddi bir yazı gelmiş sanırım. O boşlukla birlikte inanılmaz okul bitmiş hissine kapıldım. Ama da finallerim var. Hatta da dönem ödevlerim var. Hatta da tezim var. O yüzden geri o moda girmem lazım. Minik de olsa kendimce. Onu yakalamaya çalışacağım. Ama hiç de enerjim yok bunun için. Ne yapacağım bilmiyorum. Günaydın. Gördüğünüz üzere bana çok gün aymadı. Saat bir de 11.30. Şimdi derse gitmem gerekiyor. Gideceğim mecbur. Ama böyle bir yarım saatim falan var evden çıkmak için. Hem saçım kurur diye düşündüm. Çünkü kurutmak asla istemiyorum. Benim kurutma makinem çok küçük. O yüzden üşeniyorum. Yapacak bir şey yok. Bugün böyle minik bir hazırlık yaptım. Minik bir makyaj. Kahverengi göz kalemi bulamadım. Önceki vlogdan nazar mı değdi? Ne oldu anlamadım. Üzüldüm. <laughs> Kahverengi farımı kalemimi bulamadım. O yüzden siyah çekmek zorunda kaldım ve ben sanırım son 2 yıldır siyah kalem çekmiyorum. Neyse. Ha bugün Emre'ler gelecek ve Big Five izleme partisi yapacağız çünkü bugün performans günü ve heyecanlı olacak gibi gözüküyor. O yüzden birlikte yapma kararı aldık. Herkese merhabalar.
Çok gülesim geliyor.
Kampüs turumuza hoş geldiniz. İğrenç kampüsümüz. Çok güzel bir kampüsümüz var bizim.
İğrenç mi?
Çok güzel bak. Yeşillik, doğa.
Hep güler yüzlü insanlar.
Tabii zaten. Of. Bugün Big Five yeni bölüm geliyor. Çok heyecanlıyım.
Şimdi buraya bir şey söyleyeceğim. Kurgucuya söyle burayı full sansürlesin, tamam mı?
Tamam. Benim kanka kurgucu.
Hayır, tamam işte.
Her parayla tuttuğumu mu diyorsun?
Hayır, sen parayla tuttum kurgucu. Bak buradan itibaren sansürle hacı.
Can burada geçen videoda olduğu gibi kendi hayatıyla ilgili şeyler anlattı. O yüzden sansürlemek zorunda kaldım. Özür dilerim. Takipte kalın.
Burayı sansürle.
Tamam. Takipte kalın, takip kalın. <laughs> Ne diyebilirim bunu? Öyle Star'a gidiyoruz. Sanki hiç gitmiyormuşuz gibi. Haftamızın 7 günü orada değilmiş gibi. Değil bu arada, abarttım. Ama oraya gidiyoruz. Akşam da Emre ve Berken gelecek ve Big Five izleyeceğiz. O yüzden çok keyifliyim.
Kafam hıçkırık tuttu.
Selam.
<laughs> Ya benim taklidim miydi? Arkadaşlar bakın evime büyük misafirler geldi. Çok ağır.
Dur, bu koltuktayken yapmamız gerekiyor.
Ağır derken ben 34 bedenim.
Anlamadım dememiştim.
Ben 20. Evet arkadaşlar.
Ya hayır ya bakın işte dedim size dalga geçiyorlar diye.
Bu koltuktayken yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar günaydın.
Bu hafta evde oturmam ve ders çalışmam lazım.
Çalışmadım. Yine hala çalışmıyorum. <laughs> Yarın ödevim var bu arada, yapmadım.
Evet, bugün Big Five izledik az önce.
Aa, ufak bir Big Five kısmı mı yapsak?
Evet. Aslında burada hem Big Five hem de genel 40 dakika kadar konuştuğumuz bir video olmalıydı. Ama bazı benim bilmediğim YouTube kuralları gereğiyle hiçbir kareyi kullanamadığımı fark ettim. O yüzden kullanamadığım için de özür dilerim ama bunu telafi edeceğim. Edeceğiz hep birlikte. Bugün hava garip bir şekilde çok güzel. Bayağı güzel hem de. Çok mutlu oldum. Bu sabah hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadığım için hiçbir şey çekmedim. Hazırlandım ve provaya gideceğim. Of, yine cellom arkadaşım da kaldı. Çünkü taşımak çok zor, anladınız mı? Çok zor yani. O yüzden hep geri dönerken cellom kalıyor. Yani arabayla döndüm. Salak mıyım neyim? Alsana cellonu. Herkese selam. Şeyden geldim. Provadan. Sonra Watsons'a falan gittim. Çünkü şampuanım bu sabah bitmişti artık. Ondan sonra hemen otobüse binip canım bu cama saygımla giriş yaptım. İnanılmaz aç olduğum için yemek yapmaya koyuldum. Benim bir salçalı makarna tarifim var. Ya benim dediğim yani muhtemelen 100 milyon kişi yapıyor. Ama ben bayılıyorum yani buna. Ekstra bir aşığıyım. Arada bir canım onu çeker böyle benim. O günlerden birindeyim. Bu evde yemek yapmak dünyanın en zor şeylerinden biri. Çünkü çok küçük mutfak. Ceku sürekli darlıyor. Sürekli darlıyor. Fark ettim ki ben normalde yoğurdumu sarımsaklamayacaktım. Ben mayonez sıkıp sarımsaklayacaktım ve doğal sarımsaklı mayonez oluşturacaktım.
Ama ben salak gibi yoğurtla karıştırdım bile. Ama aklıma da şöyle bir fikir geldi. Fakir mantısı diye bir şey var. Belki duymuşsunuzdur. Şimdi makarnayı kıymasız normal bildiğiniz makarnayı aynı şekilde haşlayıp işte soslu sarımsaklı yoğurtlu yapıyorlar. Bir ona kaydım. Sanırım onu yapacağım şu an. Ben hiç pis boğaz bir insan değilim bence. Bazı insanlara göre belki öyle olabilirim ama bence değilim. Ve bu benim çok özendiğim bir şey, biliyor musunuz? Bilmiyorum, pis boğaz olmak isterdim gibi geliyor. Ya şu kadar küçük bir porsiyon için bu kadar emek, bu kadar çaba, bu kadar sevgi katılabilir miydi? Kimse yapmaz zannetmiyorum. İşte bu ses yalancı mantı sesi. Böyle bir şey oldu. Bunu ben böyle yiyemem. Umarım güzel olmuştur. Ben bunu yiyeceğim şimdi. Afiyetle hem de. Full ekran.
Arkadaşlar merhaba. Bugün provadayız. Yaren'in en sevdiği arkadaşıyım ben. Beni biliyorsunuz artık, beni tanıyorsunuz.
Ben bunu koyacağım artık, özür dilerim. Koymadım ilk ikiye.
Artık bunu koymadın mı?
Tamam, bunu koyuyorum. Evet, bir.
Arkaya editle harmandalı koy.
<laughs> Harmandalı. Content kanka. Content için her şeyi yaparız. Özge sırf bugün vloga girmek için
Alice'ın bir kostüm vardı ya, o şu an amına koyayım.
Özge sırf bugün vloga girmek için gelmiş yanımıza.
Beni de ünlü yapın.
Biz çok ünlüyüz.
Biz çok 600K izlendik biz. Bu saç ne peki? Bugün o kadar boş gün ki anlatacağım hepsini.
Bu da farklı Rapunzel gibi oğlum saçların Rapunzel gibi.
Hepsini anlatacağım.
Videoda övelim de. Sonra gömelim.
Özge tribe girdi, ne yapacağını bilemedi. Öyle oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Selam.
Ben bayağıdır düzgün bir şey çekmiyorum. Konuşmalı bir şey çekeceğim. Çünkü her şey o kadar ayrık ki. 3 gün bir şey yok. 2 gün bir şey var. Bir gün çok dop dolu. Ve hiçbir şey konuşmuyoruz.
Yaren her zamanki gibi planlı programlı.
Çok iyi bir vloggerım. Neyse biz Red Bull'un reklam değil, reklam değil, reklam değil. Winter Edition deneyeceğiz.
Yazıyor mu? Dur.
Vanilya ve yaban mersinli okaliptus aromalı ve kokusu çok güzel.
Okaliptus.
Dedik ki hepinizin gözünüzün önünde deneyelim.
Bizim okuyuş hemen.
Forum Bornova'da. Bu da reklam değil.
Cheers.
Bayağı iyi. Biraz fazla şekerli ama benim için.
Bu bir jelibon.
Evet.
Bu bir jelibon. Ne? Ben biliyorum hangi jelibon olduğunu da.
Bu güzelim o.
Haribo Cubix. Haribo Cubix beyaz.
Sana yemin ederim aynı.
<laughs> Aynısı. Aynısı.
Aynısı.
İçi yanında da Haribo Cubix alın, deneyin ikisini yan yana.
Biz yapacağız. Biz yapacağız.
Çok güzel ama.
Bayağı iyi.
Çok güzel. Red Bull değil gibi ama.
Evet. Herhangi bir içecek.
Red Bull'un o böyle içini mahveden o <laughs> şey yok.
<laughs> Herhangi bir içecek. Evet. O yani benim midem yanıyor. Hücrelerimi mahvediyor. Şeyi yok. Bu kadardı. Öpüyoruz sizi. Aa, bu arada dünyanın en iyi çakmağını aldım. Bunu kaybetmemem lazım.
Hadi bakalım. Çok güzel.
Fokusladı. Fokusladı. Wow.
Dur Red Bull'a da yapalım. Ama dur Red Bull'u kapatacağım.
Sen yap. Yok önemli değil.
Reklam değil. <laughs>
Reklam değil dedik ya, sıkıntı yok. <laughs> Biz 3 kere dedik. Dua okuduk ona.
Odaklamıyor. Biz biraz uzaklaşalım.
Kapak tam yere çıktı lan aşkım sağ ol.
Tamam, evet, ben geçiş yapacağım yine en sonunda geliyor.
Tamam. Biraz konuşun, konuşun. Hayır ben konuşulmasını istiyorum. Herkese merhaba. Öncelikle bence bu iki hafta çok karışık oldu. Tahminimce. Asla editlemedim. Ne olduğunu bilmiyorum. Okul olarak da çok yoğundum. Kafam da biraz yoğundu. O yüzden edit yapmadım. O yüzden 2 haftayı birleştireyim istedim. O yüzden böyle bir iki haftalık, iki haftalığa çevirmeye çalıştım vlogu. Ama sanırım onu da çok beceremedim. Çünkü çok kesik kesik çektiğimi düşünüyorum. O yüzden çok bağlandığını düşünmüyorum bazı şeylerin. O yüzden dedim ki birazcık konuşalım. Of, o diğer hafta çok yani yoğun geçmedi ama <clears throat> ben çok dışarı çıktım. Bir kere Doğukan'la study date yaptık. Bir kere de Berken YC ile study date'imizi bir şey yaptık. Orada biraz ödevimin taslağını oluşturdum. Öyle güzel bir haftaydı ama sosyal olarak da yoğun bir haftaydı benim için bence. O yüzden çok bir şey çekemediğimi ve kesik kesik çektiğimi düşünüyorum. Biraz böyle olmuş olabilir. Umarım yarından itibaren düzelteceğim o şeyleri diye düşünüyorum. Siz nasılsınız? Bilerek üstümü değiştirmedim. Böyle şey olsun. Birazcık iyi çıkayım. Ama altımda pijama var. O yüzden yarı samimi. Of, çok yorgunum. Ve şu an muhtemelen saat 1'e geliyor. Ben sabahlayacağım. Çünkü yarın ödev teslimlerim var. Dersim var. Orkestra provam var. Derken bayağı bir yorulacağım. TFT'ye başladım ve TFT'ye inanılmaz sardım. O yüzden sürekli TFT oynuyorum. Ve O yüzden ödevlerimin çoğunu iplemedim. Bıraktım olduğu gibi. O yüzden son dakika. Yani son dakika da değil yani taslağı hazır. Sunuma dökmem lazım. Diğer ödevimi hiç yapmadım. Şu an fark ediyorum ve perşembe teslim, bugün salı. Şu an çarşambaya bağlayan gecedeyim. O yüzden sanırım biraz hızlanmam lazım. O yüzden muhtemelen şimdi birazdan TFT oynayacağım. Öyle ödeve başlayacağım. Bundan biraz rahatsızlık duymaya başladım ama çok da keyif de alıyorum. Bir de şey çok komik. Eminim ki hepimiz yaşıyoruz. İşte ödevin var ya da sınavın var. O an dizi izliyorsun ve dizi izlerken ödevini yapmadığını ve sınava hazırlanmadığını düşünüyorsun. Ve bunun stresiyle dizi izlemeye devam ediyorsun. Ben de hayatıma o şekilde devam ettim. Son bir haftadır. Hani ödevimi yapmadığımın farkındayım. Ödevimi yapmak istiyorum çünkü stres altındayım. Ve ödevimi yapmayıp onun geri kalanında yaptığım her şeyi yaparken şurada dönüyor ve kaygılıyım. O yüzden düzeltmem lazım bu huyumu. Babam geçen bu küpelerimle dalga geçti. Çok büyük olduğu için üzüldüm. Sonra bir iki gün takmadım. Bu da böyle bir bilgi. Bu Emre'yle denediğimizden gittim 2 tane daha aldım. Gerçekten çok güzel çünkü. Ve uyumamam lazım. Olabildiğince uyumamam lazım. Yeni belirlediğim konuşma yerimden, konuşma köşemden tekrardan herkese selam. 2 gündür hiç uyku uyumadım değil ama hiç uyku uyumadığıma yakın bir uyku uyudum. Ödevlerimi yaptım. Bugün normalde sunum yapacaktım. Olmadı. Çünkü yetmedi bana. Süre yetmedi. Ve bugün de yarın olan dersimin sunumunu teslim ettim. Onu da 2 hafta sonra sunacağım sanırım. Takvimde öyle gözüküyor. Ve yine provaya gideceğim. Fahrettin Altay'a. Yani çok üst üste denk geldi böyle. Muhtemelen bu akşam değil ama yarın akşam bir ölüm uykusu çekeceğim. Yaklaşık 48 saati atlatacak olmamın sponsoru, yani beynimden olan sponsoru Americano ve Red Bull. Teşekkür ederim. Muhtemelen ömrümden bir 6 yıl falan gitti bu içtiğim kahve ve Red Bull ile. 6 yıl gitmiştir gibi düşünüyorum. Umarım bu akşamki plan iptal olmaz. Bak çok yorgun olmama rağmen bu akşam bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü doğru düzgün hiçbir şey yapamadığımı hissettim. Ve doğru düzgün ne sosyalleşebildim, ne doğru düzgün ödev yapıp çalışabildim böyle. Ne kendime bir şey katabildim doğru düzgün, ne doğru düzgün sosyalleşebildim. Sıfıra sıfır gittim ama çok yorgundum ve çok yoğundum. Allah'ım, Ciku'yu daha çok görmelisiniz bence.
Çünkü çok şebek. Bir de gerçekten özür dilerim. Hepinizden ve kendimden. Bunu kendime misyon edindim. Ve olabildiğince az şey çektim gerçekten. Ve unuttum gerçekten, hani çoğu şey çekmeyi unuttum. Aklıma gelmedi ve yaptığım çok az şey yaptım ve yaptığım o çok az şeylik süreçte de bir şeyler çekmek aklıma gelmedi ya da çektiğimde de çok kısa ve konteksti belli olmayan şeylerdi yani. Of, o zaman ben kaçıyorum. Bu akşam umarım beni dışarıda eğlenirken görürsünüz. Çünkü öyle bir şey istiyorum. Özür dilerim ya, özür dilerim. Evet, biraz konuşun. Merhaba. Ne bileyim amına koyayım.
Olmaz. Birada yapacağız. Ya da 40 bizim içkilerimiz varken IC'de.
Ya ama konuşacak
Aşkım ben konuştum işte.
Birada çekelim.
Ay çok cringe.
Anlamıyor, anlamıyor. Yok.